Sularda sodyum, potasyum, kalsiyum tayini için bazı bilgiler vereceğim. Doğada su saf olarak bulunmaz. İçerisinde az ya da çok oranda çözülmüş maddeler bulunmaktadır. Suyun kalitesi de içerisinde çözülmüş olarak bulunan maddenin cinsine ve miktarına bağlıdır. İçme sularında olduğu gibi tarım ve sanayide kullanılacak sularda da suyun bileşimi oldukça önemlidir. Yerüstü su yönetmeliğine göre suların kullanım maksatları belirlenmiştir. Buna göre birinci sınıf sular mavi, ikinci sınıf sular yeşil, üçüncü sınıf sular sarı, dördüncü sınıf sular da kırmızı olarak tanınmıştır renk olarak. Birinci sınıf sular yüksek kalite su olarak geçmektedir. İçme suyu olma potansiyeli yüksek olan yüzey sular, yüzme gibi vücut teması gerektiren dahil rekreasyon maksatları için kullanılabilir su, alabalık üretimi için kullanılabilir nitelikteki su, hayvan üretimi ve çiftlik ihtiyacı için kullanılabilir nitelikteki sulardır. İkinci sınıf az kirlenmiş sular ise içme suyu olma potansiyeli olan yüzey sulardır. Rekreasyon maksatları için kullanılabilir nitelikteki su, alabalık dışında alabalık üretimi için kullanılabilir nitelikteki su, MER'in mevzuatı ile tespit edilmiş olan sulama suyu kalite kriterlerini sağlamak şartıyla sulama suyu olarak geçmektedir. Üçüncü sınıf kirlenmiş su, gıda, tekstil gibi nitelikli su gerektiren tesisler hariç olmak üzere uygun bir arıtmadan sonra su ürünleri yetiştirici için kullanılabilir nitelikte su ve sanayi suyu olarak kullanılmaktadır. Dördüncü sınıf çok kirlenmiş sular için üçüncü sınıf için verilen kalite parametrelerinden daha düşük kalitede olan ve üst kalite sınıfa ancak iyileştirilerek ulaşılabilecek yüzey sulardır. Sularda bulunan sodyuma baktığımız zaman suda bulunan katyon ve anyonlar çok az miktarda bulunabileceği gibi suyun kullanılmasına engel olabilecek boyutta da bulunabilir. Yüksek oranda katyon ve anyon içeren sular sulama suyu olarak kullanıldığında gerekli önlemler alınmazsa toprağın yapısını zamanla bozulmasına neden olur. Sonuçta normal topraklar tuzlu ve çorak topraklara dönüşebilir. Özellikle sulama suyunda sodyumun sebep olduğu tek lekeler toprağın sodyum absorbansı oranı olarak tarif edilmektedir. Potasyuma baktığımız zaman ise içme ve kullanım sularında potasyum da bulunmaktadır. Kimyasal bakımdan potasyum birçok açıdan sodyuma benzer ancak yaşayan organizmalarda özellikle hayvan hücrelerinde sodyum farklı işlevleri bulunmaktadır. Sulardaki potasyum kaynağı sanayi tesislerinin yarattığı kirlenme, tarım alanlarında yapılan gübreleme ve toprağın yapısal özelliğidir.
Düşük konsantrasyonunda potasyum bitkilerin gelişimi için önemlidir. Toprak ve sudaki potasyum yeterli değilse gübre olarak potasyum verilmektedir. Potasyum bitkilerin bazı hastalıklara karşı direncini yükseltir ve tahıl tanelerinin dolgun olmasını sağlar. Ancak yüksek potasyum konsantrasyonu da bitkiler için toksik etki göstermektedir. Kalsiyum ise genellikle sudaki kalsiyum iyonlarının kaynağı karbonatlı ve sülfatlı kalsiyum mineralleri şeklindedir. Bu nedenle sularda çok değişik konsantrasyonda kalsiyum bulunabilir. Kalsiyum suya sertlik veren en önemli iyondur. Kalsiyumlu sularda karbonat ve sülfat bulunuyorsa kalsiyum karbonat ve kalsiyum sülfat çökerek kabuk meydana getirir. Borularda az miktar kalsiyum karbonatın çökerek iç yüzeyleri bir tabaka halinde örtmesi halinde borularda korozyona uğramasını engeller. Kalsiyum sulama sularında toprağın yapısını ve geçirgenliği yönünden yararlıdır. Kalsiyum büyük bir biyolojik önemi vardır ve insan organizmasında en yoğun şekilde bulunan katyondur. Vücutta bulunan kalsiyumun büyük bir kısmı kemik dokusunda fosfatla birlikte bulunur. Kalsiyum plazmadaki düzeyi 10 mg civarındadır. Kalsiyum özellikle kan pıhtılaşmanın önemli bir rol oynar. Kalsiyum kasların fonksiyonları yönünden de önemlidir. Ayrıca hücre zarının permeabilitesinde ve sinir aktivitesinde de kalsiyum rol oynar. Normal bir insan günde yaklaşık olarak 800 mg kadar kalsiyum alır. Bunu 700 mg vücuttan dışarı atar. Vücutta net olarak 100 mg kalsiyum sağlanmış olur. İçme sularının standartlarına baktığımız zaman TS 266 sodyum, potasyum, kalsiyum için verilen değerler şu şekildedir. Sodyum 20 mg tavsiye değeri vardır. 175 mg bölü litreye kadar izin verilir. Potasyumda en iyi oranı 10 mg civarındadır. 10 mg bölü litre civarındadır. İzin verilen maksimum değer ise 12 mg bölü litredir. Kalsiyuma baktığımız zaman 200 mg bölü litreye kadar izin verilmektedir. Tavsiye edilen suyun içerisindeki 100 mg bölü litredir. Bu sebeplerden dolayı sodyum, potasyum, kalsiyum elementlerinin ölçümü ve analizi önemli bir parametre olarak görülmektedir. Bu elementlerin analizlerinin volümetrik yapılacağı gibi enstrümantal metotlar da gerçekleştirilmektedir. Deneyimizde enstrümantal cihazlardan olan alev fotometresi kullanılacaktır.
Deneyimizde enstrümantal cihazlardan olan alev fotometresi kullanılacaktır. Alev fotometresinin uyarılma enerjisi düşük olan elementlerin nicel analizlerinde kullanılabilmektedir. Bu yöntemde en önemli avantajı analizleri kolay, duyarlı ve hızlı yapılabilmesidir. Numune çözeltisine sıcak alev gönderilmesiyle uygulanan spektral bir yöntemdir. Lityum, sodyum, potasyum, kalsiyum, magnezyum gibi elementlerin tayini yapılabilmektedir. Burada atom bir enerji uygulanarak bir üst düzey enerji düzeyine geçer. Üst düzey enerjiden kendi haline geçerken ısı bir şeklinde aldığı enerjiyi yayar. Uyarılma alevin iç bölgesinde başlar. Atom oksitlere dönüşür ve alevden dışarı atılır. Alev fotometresine baktığım zaman örnek verilir. Örneğin yanıcı gaz verilir. Yanıcı gazın yanında yanıcı gaz da verilmektedir. Yakıcı gaz olarak burada propan kullanmaktayız. Propan bütan karışımı. Yakıcı gaz olarak da bir kompresörden hava basılmaktadır. Bu örnek yakıcı gaz, yanıcı gaz püskürtülerek aleve püskürtülür. Buradaki ışık kaynağından gelen ışıktan geçerek bir kısmı absorplanır. Tutulan buradaki ışık mercekten yoğunlaştırarak monokromatöre gelir. Monokromatör polikromatik ışığı monokromatik ışığa çeviren kısımdır. Buradan gelen tek dalga boylu ışık dedektöre düşer. Dedektörden okunarak bize değer olarak gelmektedir. Şimdi deneyimize geçebiliriz. Alev fotometresinin sodyum analizini gerçekleştireceğiz. Sodyum analizini gerçekleştirmeden önce saf suyla cihazımızı sıfırlama işlemini gerçekleştiriyoruz. Sıfırlama işlemimizi gerçekleştirdikten sonra 5 tane standartımız 1, 2, 3, 4, 5 ppm'lik standartlarımızı cihazımıza bir tek tek vereceğiz. Bir nolu standart 1 ppm konsantrasyonundaki standartımızı veriyoruz. 13 absorbans okuduk. 14. 2 numaralı standartımızı veriyoruz.
2 ppm'lik standardımız 28. 3 ppm'lik standardımızı veriyoruz. 40 absorbans okundu. Dördüncü standardımızı veriyoruz. Bunda 53 okuyoruz. 53 absorbans. Ve sonuncu standardımızı veriyoruz. Bunda 65 okuyoruz. Şimdi numunemizi okuyoruz.
Numunemizin de değeri 44. Deneyimize geçtikten sonra elde ettiğimiz sonuçlar 1 ppm için 14 absorbans, 2 ppm için 28, 3 için 40, 4 için 53, 5 için 65 absorbans okuduk. Numunemizi okuduğumuz zaman da 44 absorbans okuduğumuzu gördük. Bu değerleri grafiğe geçirdiğimiz zaman, bilgisayarda geçirdiğimiz zaman noktalarımızı bu şekilde 5 noktamızı gerçek oturtturduk. Bilgisayarda sonra denklemimizi elde ettik. Denklemimizi elde ettikten sonra R karemize baktık. Oldukça iyi bir kalibrasyon doğrusu çizdiğimizi gördük. Ne kadar 1'e yakın olursa o kadar iyi bir kalibrasyon doğrusu çizmiş oluyoruz. Burada denkleme göre yaparsak absorbans değerini 44 olarak okumuştuk. Y eksenine 44'ü koyduğumuz zaman x'i çekersek konsantrasyonumuzu elde ederiz. Sınavlarda veyahut da bir yerde bulunduğumuz zaman grafik kağıdı üzerinden yaparsak, grafik kağıdına aynı şekilde absorbans doğrumuzu çiziyoruz. Çizdikten sonra 44 değerimizi şuradan buluyoruz. Geliyoruz. Şöyle aşağı inip şuradaki konsantrasyonumuzu buluyoruz. Bu şekilde elde ettiğimiz değer bizim sodyum konsantrasyonumuzu vermekte. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.